Yeterince deniz kabuğu buldum. Artık çıkayım da evime gideyim. Görüşürüz balıklar. Bugünlük bu kadar yeter. Ha? Eyvah! Evim yanıyor. Yetişin yetişin. Kerem komiser tam zamanında geldin. Aa, Buğra da geldi. Lütfen yardım edin. Olamaz, evim gitti.
Ee, hemen söndürelim Berca.
Hayır hayır, evim yanıyor.
Üzülme.
Oo, hayır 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 hayır, yanamaz bu ev. Hemen söndür Buğra, çabuk çabuk.
Biz, biz hemen yapıyoruz.
İtfaiye hortum var mı? Evin içini söndürmemiz gerek.
Yok.
Eyvah, evim gitti, evim gitti. Yanmış, bloklar kırılmış. Evim, canım gemim. Ben ne yapacağım evsiz? Evsiz başıma kalacağım şimdi buralarda.
Berca, üzülme, biz evini yaparız.
Efendim, emin misin nasıl düzelteceğiz burayı?
Evet, biz yaparız, hallederiz biz.
Evin içini görmek bile istemiyorum. Kesin çok kötü olmuştur.
O kadar kötü değil aslında.
Gel gel. Buğra çabuk buraya gel. Ben buraya hortum tutacağım şimdi.
Geliyorum.
Of of, gidip bir baksam mı? Bakmak da istemiyorum. Kesin evimin içi berbat halde şu anda.
Hadi bakalım. üç, iki, bir deyince söndüreceğiz. üç, iki, bir söndür.
Hayır. Bütün evim yanıyor.
Söndürüyorum.
Çabuk olun, çabuk. Kerem komiser lütfen çabuk olun. Ben daha fazla susuz kalamayacağım. Çok sıcak burası. Oh, şöyle birazcık serinlemem lazım. Biraz uç taraftan bakayım. <gasps> Bütün gemim yandı.
Tamam, söndürdük.
Hayır, halen daha bu taraf yanıyor. Dışarı çıkın, dışarıya. Bu taraflar. <laughs> Yaklaşamıyorum. Çok sıcak, çok sıcak.
Neresi yanıyor?
Burası, burası. Bu tarafa gelin, arka tarafı.
Oo evet evet, bu taraf, Buğra arka tarafına gel çabuk. Çabuk, bu taraf yanıyor. Bu taraflar hala sönmemiş. Çabuk bu taraf, buraları da söndür.
Sen söndür Berca.
Şuraları söndüremiyorum ki. Hah, teşekkür ederim. Oh tamam. Oldu, çekil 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 çekil. Buraları da, oho, bunlar görmemiş ki, buralar hep yanıyor. Bakayım başka ne taraflarda var. Oh tamam, bitti. Çok teşekkür ederim ya. Çok panik oldum. Ben şimdi ne yapacağım bu evde, uyuyamam ki. Buz gibi olur akşam burası.
Ee, biz evet evet biz şimdi hemen blok toplar buraları hallederiz.
Biz halledelim ya. Biz hallederiz Kerem komiserle.
Aa Buğra sende bloklar vardı sanki birazcık.
Hadi gel bakalım Kerem komiser.
Hmm.
Biraz daha toplayalım, yapalım sonra hemen.
Tamam, ben sizi bekliyorum burada. İnşallah bana yardım ederler. Baksanıza bir tek yatağım kaldı. Her şeyim gitmiş. Yukarı kattaki her şeyim gitmiş. Of ya, of ya. Kim yaptı acaba bunu bana? Evimi niye yakarlar ki? Kerem komiser ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun Kerem komiser?
Belki denizden güzel bloklar toplarım.
Hmm, denizde blok olmaz ki.
Olsun, ben yine de şansımı deneyeyim.
<laughs> Manyak ya. Aslında kumlardan yapabilirim. Sonuçta kumları seviyorum. Şöyle bazı yerleri kumla kapatabilirim. Kumu çok severim ben. Sonuçta deniz kızıyım. Şöyle şuraları kapayım bakayım nasıl olacak kumlardan. Şuralara koyacağım. Gerçi kumların altına normal blok koymamız lazım. Yoksa kumlar yere düşüyor. Birazcık kum toplayayım bari.
Evet Berca.
Hah, efendim.
Berca Ya sen çok tatlısın ya.
Bak bakalım şimdi.
Bizim deniz kraliçemiz. Sana en güzel inciden ev yapacağım.
İnciden ev mi? O nasıl olacak?
Ben şimdi inciye benzer bir ev yapacağım. İzle ve gör.
İnciye benzer ev. Yani şu deniz kabuğundaki bu inciye benzer ev mi yapacaksın, şu pembe gibi?
Evet, onun içindeki.
Evet ama ben onu beyaz yapacağım. Melekler gibi yaşa orada. Bekle şimdi bak iki saniyede o inciden nasıl yapıyorum.
<laughs> Yap bakalım, çok merak ettim. Bakalım ne yapacak. Ben de evimi düzelteyim şu taraflarını. Aa, burası kapandı. Buğra çok güzel yapıyor. Ellerine sağlık ya. Çok mahcup oldum bunlara. Çok teşekkür ederim Buğra. Ben de şuraları düzelteyim.
Rica ederim Berca.
Şuraları kapatayım bari. Ay buralarda bununla kapanmaz ki. Ee, şey birkaç tane normal bloğun varsa Buğra bana birazcık blok atar mısın?
Ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Heh, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hemen şunları alayım. Bunlarla şu alt tarafları kapayacağım. Oh oldu. Eski evimden daha güzel olacak. Sorun yok, sorun yok. Kraliçenin evi daha güzel olacak şimdi. İzleyin ve görün.
Evet biz de yapalım hemen buraları böyle.
Evet.
<gasps> Ne yaptınız? Çatım yok olmuş.
Sıkıntı yok, halledeceğiz biz. Bize güven.
Ee, emin misin Kerem komiser? Buğra'ya güvenir, güvenmeli miyim sence?
Evet evet güvenmelisin, hiç sıkıntı yok. Biz onunla çok güzel bir şey düşündük şimdi. İzle ve rahatta kal.
Ee, tamam öyleyse size güveniyorum. <gasps> Bütün evim gitti. Ay ben uzaktan uzaktan izleyeyim neyse. Kötü düşünmeyeceğim. Eyvah, bütün evi kırıyor bunlar. Ee, neyse bana da verin de bari kazma. Ben de yardım edeyim size.
Tamam al bakalım birazcık sen de kır çok istiyorsan.
Hah, tamam kırayım. Of of gidiyor canım evim. Hiç istemezdim seni böyle kırmayı. Ha, ne oldu be? Ne yaptınız?
Hıh, tamamdır. Şimdi gel bakalım bir de dışarıdan bak bu eve.
Tamam.
Ee, çıkamıyorum. Şöyle şuraları kır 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 kır. Bunlar ne yaptı? Ben hiç anlamadım ki ya. Bakayım şöyle ne yapmışlar. Aa, bu da ne böyle? Aa, deniz kabuğuna benziyor. Vay be, gerçekten de dediğin şeye benziyor. Baksanıza aynısı olmuş.
Nasıl olmuş, beğendin mi?
Evet, süper olmuş. Tam hayalimdeki gibi bir ev. Deniz kabuğunun içinde kalacağım resmen. Bir de şurayı da cam yapabilir miyiz? Ben şuraları cam istiyorum. Şöyle birazcık uzunlamasına bir cam olsa yeter.
Olur olur tabii. Şimdi hemen orayı cam yapıyorum ben. Bekle bakalım.
Ay süper olacak. Burayı da şöyle camla kapatırım olmadı. Ya da açık kalır hava alırım. <gasps> Çok güzel oldu. Deniz manzaralı deniz kabuğu bir evim oldu. Çok teşekkür ederim.
Evet, bunu istersen biz tekerlek yaparız sandal gibi, denizde seni sürükler götürürüz.
Evet, yüzdürürüz seni.
Ee, o nasıl olacak ama bu çok ağır olur.
Yok yok, biz çok kaslı insanlarız.
Ayarlarız biz, sen rahatta kal.
Evet, biz yaparız onu.
Vay be, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vallahi mahcup oldum bu Buğra'yla Kerem komisere. Arkadaşlar yorumlara Kerem komiserle Buğra'ya teşekkür eder misiniz? Çok teşekkür ederim ben onlara. Ay gerçekten çok sağ olun ya. Bakalım şöyle arka tarafına da bakalım evin. Bakayım şöyle şu tarafta. <gasps> Çok şeker olmuş. Hey atlar, atlar atlar. Yeni evime bakın, çok güzel olmamış mı?
Otlara evi gösteriyor. Baksana şu deniz prensesine, kraliçesine.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Aa, bunlar bana niye gülüyor ya? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok yok, sadece atlara gösterdiği için öyle komiğimize gitti.
Ne yapayım, benim arkadaşlarım da onlar. Bir de balıklar. Sonuçta deniz kraliçesiyim. Deniz kraliçesinin arkadaşları balıklar olurmuş bir tek. Hey balıklar, çıkın çıkın evime bakın. Yeni evimiz burası işte. Vay be, çok güzel oldu yeni evim.
Berca, biz artık gideceğiz. Birazcık işlerimiz var. Malum karakol beni bekler. Biliyorsun yani, karakola gitmem gerekiyor.
Evet evet, sorun değil. Geleyim hemen seni uğurlayayım Kerem komiser. Buğra'yı da uğurlayayım.
Ben gittim, görüşürüz.
Ha? Ay nereye gitti Kerem komiser?
Ben de gidiyorum.
O ne be? Ah, birisi evimi yakıyor. Hey dur, ne yapıyorsun? Bekle, ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ay ay koş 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 koş.
Görüşürüz Berca.
Ha? Dur dur. Buğra Buğra. Buğra gitme. Kız kız gel bakayım buraya sen. Nereye gidiyorsun? Bak durmuş burada. Hayır dur. Bir dakika. Sen kimsin böyle ya? Hey bana bakar mısın? Kimsin sen? Niye evimi yakıyorsun?
Ay ben kaçtım şöyle şu tarafa doğru kaçayım.
Bak ya, nereye kaçıyor bu? Bekle sen şimdi bittin. Bek bakayım şöyle peşinden gideceğim sessiz sessiz. Beni de izliyor. Şuraya saklansam acaba beni görür mü? Hah, şuradan gizlice bakacağım ne tarafa doğru gittiğine. O tarafa gidiyor. Ya bu kız nereye gidiyor? Bu kız kim ki, tanımıyorum da. Kafam karıştı. Şöyle yavaş yavaş gideyim bakayım. <gasps> Hala da evimi yakıyor. Ben şimdi sana gösteririm. Bak ya, bu kız nereden çıktı? Ya bu kız kim ya? Gri saçlı bir kız. Gri etekli. Ben seni sana göstereceğim. Şimdi Kerem komisere gidip bu kızı ihbar etmez miyim? Bütün karakol bunu arayacak. Şimdi görürsün sen kızım. Bak ya, hala deniz kabuğumu yakıyor. Git bakalım buradan. Gel bakalım sen. Sen kimsin de benim evimi yakıyorsun? Al bakalım sana.
Ay ay eyvah. Ay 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 şöyle kaçayım ay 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 imdat yardım edin bana. Vuruyor, görüyorsunuz ki bana vuruyor.
Hayır hayır, ben bir şey yapmıyorum. Evimi yakıyor, gördünüz ki evimi yakıyor, evimi. Bakın bakın her yere yakıyor.
Berca, Berca geldim.
Hah, Kerem komiser neredesin? Kız orada işte, gördün, yakala onu, evimi yakan kız buymuş.
Ay yok ya, o bana vurdu, görmedin mi? Al bakayım sana da ateş.
Oo, oo, bu kızmış gerçekten de. Ben şimdi sana göstereyim. Şok vereceğim ona, şok. Şimdi uzaktan yakalayacağım onu. Tak tak tak.
Ay ne oluyor ya, imdat yardım edin.
Yakala Kerem komiser, yakala kızı. Yalnız dikkat et, sakın öldürme onu. Ee, onun ihbarını, şey ifadesini almamız gerekiyor.
Gel bakalım buraya, tutuklusun. Sakın kaçayım deme.
Ay tamam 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 lütfen yapmayın polis bey, tamam Tamamdır. Şöyle şu tarafa geçiyorum, tamam sorun yok. Lütfen bana zarar vermeyin.
Heh, geç bakalım bu tarafa. Gel bakalım. Şimdi senin ifadeni alacağız. Sen niye Berca'nın evini yakıyorsun? Niye bizim kraliçemizin deniz kabuğunu yakıyorsun? Söyle bakalım.
Hmm, şey <laughs> ay birazcık rahatsızım, hastayım ya, ben eve gitsem. Aa tamam tamam tamam. Şey aslında ay ay <laughs> ay.
Ay yazık oldu kıza. Bana niye şok verdin Kerem komiser?
Pardon ya kraliçem, yanlışlıkla oldu.
Manyak ya. Söyle bakalım kız. Neden evimi yaktın?
Ya şey aslında bir tane adam yaptırıyordu bana bunu. İsteyerek değil yani. O deniz kraliçesini kıskandığımız için öyle yaptırıyordu.
Oo, demek ki o yüzdenmiş. O zaman seni buraya kapatma vakti geldi.
Aa, Kerem komiser kızı kuma gömüyor. <gasps> Eyvah, kız kız kaçıyor yine bu kız.
Ay ben şöyle aa tamam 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 kaç kaçmıyorum kaçmıyorum tamam tamam.
Sen benimle karakola geleceksin. Kaçamazsın artık.
<laughs> Manyak bu Kerem komiser ya. Tamam tamam, kıza kelepçe tak da karakola götür artık.
Tamam gel bakalım buraya, kelepçeleyeceğim seni.
Oh be, kızı tutukladı. Ben de gideyim de hemen evimi söndürmeliyim. Evim yandı ya. Evim gitti. Baksanıza evim yine ne hale geldi. Hemen koşun koşun. Evimi söndürmemiz gerek. Acilen koşun. Her tarafı da yaktı. Bir tek evimi yaksa keşke. Gideyim hemen şu itfaiye hortumuyla evimi söndüreyim ilk önce. Şu ateşleri söndürdükten sonra tamamdır. Başka bir şey kalmaz. Oh neyse ki betonum değil şey inciden evim. Evim inciden de Allah'tan yanmamış. Şöyle şuraları söndürelim. Aa, bununla sönmüyor. Ee, ben bunları ne yapacağım? Bakayım böyle çıkıyor mu? Şöyle. Ay, eyvah, bloklarım gitti. Ben nasıl söndüreceğim? Buraları sönmüyor. İtfaiye çağırmam gerekiyor o zaman. Hemen itfaiyeye çağırayım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.